Kurulması talebini öngören önergesinin gündeme alınması konusunda söz almış bulunmaktayım. Şekil şartının gereği lehte aleyhte gibi bir konumlanma yapılması gerekiyor. Ama konu Suriye olunca bunun lehi aleyhi yok. Milliyetçi Hareket Partisi olarak görüşlerimizi ifade etmeyi bir gereklilik görüyor. Değerli arkadaşlar, bir sonuç olarak söylemek gerekirse, bugün Suriye'de bir iç savaş yaşanmaktadır. Bugün Suriye'de muhalifiyle, rejimiyle yaşanan savaşta Müslüman kanı akmaktadır. Kardeş kardeşi boğazlamaktadır. Sonuç budur. Sebebi sorgulayarak, birbirimizi suçlayarak bu sonucu ortadan kaldıramayız. Ne yazık ki bölgemizde çok uzun zamandan bu yana bir takım projelerin gereği o proje sahiplerinin verdiği silahlarla bu bölge insanı birbirini kırmaktadır. Cumhuriyetimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu günden bu yana bu bölge içi çatışmalara hep mesafeli durmuştur. Yurtta sulh, cihanda sulh bir ataletin, bir aymazlığın, bir pısırıklığın ifadesi değil ama dış politika stratejisi olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuranlar, kurucu irade, bu bölgedeki barışı temin etmek için bu bölgenin çok önemli bir aktörü olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin konumunu bu türlü çatışmalara müdahale etmeyeceği şeklinde ifadenin gereği yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini dış politikanın temel argümanı olarak belirlemiştir. Ve biz bunun doğrultusunda bu bölgedeki iç çatışmalara, savaşlara bugüne kadar katılmamışızdır. Ama bugün bölgemizde müttefiki bulunduğumuz küresel güçler bir proje uyguluyorlar ve ne yazık ki bu küresel projenin bir ucu da bize dayanıyor, bizi hedefliyor. Ama biz henüz bize ulaşmadı diye bir aymazlık içerisinde hemen kapımıza kadar ulaşan bu olaylara karşı maalesef bigane seyirci, hatta yanlış bir tavır, yanlış bir duruşla muamele ediyoruz, muhatap oluyoruz. Değerli arkadaşlar, Ama sonucu şu, Irak'ta, Libya'da ve diğer Müslüman ülkelerinde bahar diye ifade edilen bu yangın sonucu ölüm, sonucu yıkım ve ne yazık ki iç savaşların yaşandığı bölgelerde tarihin tüm dönemlerini incelerseniz göreceksiniz, ondan sonra birlikte yaşama imkanı kalmıyor. Balkanlar böyle parçalandı, Orta Doğu böyle parçalandı, Afrika böyle parçalandı. Şimdi bizim coğrafyamızı da yüzlerce yıl birlikte yaşamış, hısım olmuş, kanları birbirine karışmış insanları bir farklılığın üzerinde ayrıştırıp, cepheleştirip, çatıştırarak bu coğrafyayı parçalamak ve bu küçülen parçaları kolay kontrol ederek kendi projelerini yürütmek iddiasındaki küresel güçlerin maalesef oyununa geliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak iktidar partisinin, AKP hükümetinin Suriye politikasının veya Orta Doğu politikasını tenkidimizin gerekçesi bu. Siz bu ülkeyi yöneten bir iktidarın sorumlusu olarak, sorumlu iktidar olarak dünü bilmezseniz, dünde yaşananların sebeplerini ve sonuçlarını öngöremez, iyi tahlil edemezseniz, bugün yaşadığınız olayları anlamakta zorlanır, geleceğe de doğru öngörmezsiniz, öngöremezsiniz. Şimdi yaşadığımız şey maalesef Türkiye'nin savaşa katılma, savaşın eşiğine kadar gelme gibi bir çaresizliğin içine düştük. Ne yapacağız? 4 Ekim'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Veya 20 Eylül'den sonra yaşanan hadiselerle Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesine düşen top mermisiyle hayatını kaybeden çocuklarımız 12 yaşındaki Ayşegül, 8 yaşındaki Zeynep, 14 yaşındaki Fatoş, anneleri Zeliha ve yavrusunu korumak için kendini feda eden Gülşen Özer isimli vatandaşlarımız hayatlarını kaybedince aklımız başımıza geldi. Bu savaş, bu yangının ülkemizi de saracağını, insanımıza da zarar vereceğini görebildik. Hükümet görebildi zannediyorum. Çıkartılan tezkere asla bir savaş tezkeresi değil. Yani Türkiye kendi ülkesine saldıranlara karşı, kendi milletinin ölümüne sebep olanlara karşı bu ülkenin Türk Silahlı Kuvvetlerini kullanmayacak da ne yapacak? Bu saldırıya karşı bir tedbir geliştirmeyecek mi? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti komşularına veya bütün dünyaya siz bana saldırırsanız ben de kendimi korumak durumundayım demeyecek mi? Bu tezkereyi bu anlamda alınız lütfen. Ama gelinen nokta itibariyle söylüyorum.
Maalesef uygulanan politikaların sonucunda AKP iktidarının Suriye olayında, Suriye konusunda ortaya koyduğu öngörülerin hiçbiri olmamıştır. Beşar Esad gidecek denilmiştir, gitmemiştir. Beşar Esad'ın gitmesi için işte Avrupa Birliği ülkeleri, NATO ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri ülkeleri bizimle beraber olacak demişsinizdir. Bu umuda kapılmışsınızdır. Olmamışlardır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararını çıkartamamışsınızdır. Sonuç itibariyle bugün bir ateş topu olarak Suriye Türkiye'nin kucağında kalmıştır ve yangın Türkiye'ye sıçramış bulunmaktadır. Ne yapacaksınız? Bu sebeple söylüyorum değerli arkadaşlar, devlet adamı, siyaset adamı dünü bilerek bugünü doğru anlamak, geleceği de doğru öngörmek mecburiyetinde. Zamanında ve yeterince tedbiri alamazsanız o yangın sizi kuşatıyor, bir çırpınış içerisinde yanlışı yanlışla devam ettiriyorsunuz. Bu sebeple söylüyorum. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu tezkereye evet oyu verirken asla AKP iktidarının Suriye politikalarını desteklediğimizin ifadesi değil bu. Ama Türkiye'ye saldırılmasına müsaade etmeyeceğimizi, bunun için Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüm imkanlarının kullanılması gerektiği, bizim aslında verdiğimiz evet oyu bir yetki değil, bir görevlendirme. Biz Türk Silahlı Kuvvetlerini Türkiye'yi savunmak üzere görevlendirdik bu tezkerede. Bir ayrı şey, dünü yaşadık. Irak'ın kuzeyinde Birinci Körfez Savaşı sonrasında oluşturulan siyasi varlığın 25 yıldır desteklediği PKK saldırılarının acısını hep beraber yaşıyoruz. Aynı acıyı Suriye kaynaklı bir saldırıya karşı tedbir geliştirmeyecek miyiz? Yani dün Irak'ın kuzeyinde yaşadığımız ve işte aymazlıkla karşılayıp hatta koruyup kollayarak gelişmesine kol kanat gerdiğimiz Kuzey Irak'taki varlık aynı şekilde Suriye'de de mi olsun? Suriye'den kaynaklanacak Türkiye'ye karşı saldırıya tedbiri bugünden almanın neresi yanlış? Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteği hükümetin politikalarını desteklemekten çok öte Türk Silahlı Kuvvetlerine bir görev vermektir. Türkiye'ye saldırılmasına müsaade etmeyin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin caydırıcılık gücünü, bu konudaki kararlılığını bütün dünyaya gösterin. İki, aynen Irak'ın kuzeyinde olduğu gibi Suriye'nin de kuzeyinde veya kuzeydoğusunda Türkiye'ye bir tehdit ve saldırı merkezi haline gelecek bir alanın oluşmasına engel olunuz. Bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Bunu yapmazsak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğini, Türk milletinin birliğini koruyabilmemiz mümkün değil. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu tezkereye desteğinin gerekçesi budur. Amacı budur.
Bunu savaş tezkeresi olarak nitelemek ve Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türk Silahlı Kuvvetlerini saldırgan olarak nitelemek yanlışlıktır, haksızlıktır ve bütünüyle bühtandır. Bunu asla kabul edemeyiz. Bu sebeple böyle bir komisyonun kurulmasından ne fayda umulmaktadır bilmiyorum. Ama bu sebeple bu gerçekleri ifade etmek gereğini duydum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.